Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta oyun oynuyoruz. Roblox'ta <laughs> oyun oynuyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Şimdi benim en sevdiğim oyun olarak şu oyun oynayacağız. En sevdiğim oyun bu benim. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için abone olabilirsiniz ve like atabilirsiniz. Evet, şimdi başlıyoruz. Şöyle bir motorum var. Aa, <laughs> oyun böyle bir şey. Oyun böyle bir oyun arkadaşlar. Aa, ne oluyor? Döndük, hızlandık. Geldik, hızlandık, hızlandık. Keşke hızlanmasaydık. Aldım arkadaşlar checkpoint'i. Aa. <laughs> Arkadaşlar şimdi başka oyuna girelim çünkü başka zaman bu oyunu oynarız. Sıra sıra oyunlar oynuyoruz. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir, ya gerçekten bunu bilirsiniz zaten. Bunu bilirsiniz zaten arkadaşlar. Arkadaşlar şu an oyun arıyorum. Arkadaşlar bence en iyisi bıçak top oynayalım. Bu. Benle oynamak isteyenler adlarını yazabilir. Yok. Arkadaşlar oyun açıldı. Şimdi açıldı.
Oyun açılsana. Arkadaşlar oyun açılmıyor şu an. Zor açıldı. Bismillah. Arkadaşlar topun nerede olduğunu göremedim ve böyle bir çarkımız gelmiş. Evet arkadaşlar izleyelim şöyle. Arkadaşlar bu bıçak çok güzel. Daha doğrusu bıçak sayılmaz da el bıçağı. Arkadaşlar neden konuşmuyorum diye sorarsınız. Biraz hastayım. Yani yarın sınavım var. Yani çok az hastayım. Yani öyle hasta sayılmam. Hasta değilim. Yarın sınavım var. Abi ya. Arkadaşlar neyse bu kadar videomuz. Uzun videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like ve abone olun.